Merhabalar, bugün sizlere e-yazılım paneli üzerinde i-Tedarik'in ürünlerini nasıl entegre edelim bundan bahsedeceğim. Bir önceki videoda i-Tedarik'in karma ürünlerinin nasıl kurulacağından bahsetmiştik, sıkıntı yok. Şimdi ise bu videoda size i-Tedarik'in cep telefon aksesuar ürünlerini barındıran totalde yirmi beş bin ürünün olduğu o beş X M L'lik veriyi anlatacağım. Şimdi öncelikle X M L kaynağını ekleme alanında dosya linki alanına yapıştırıyorum dosya linkimi. Ardından buraya i-Tedarik elektronik kategorisi diye yazıyorum. Bir isim veriyorum. Buraya ürün koduna örnek ya da barkodu örnek eklemek istiyorsam onları ekleyip kaydediyorum. Kaydettikten sonra ayarlar alanından, e, satış fiyatlarına K D V eklemek istiyorsam K D V eklerim. Ama bizim sistemimizde buna gerek bulunmadığı için buna dokunmuyorum. Varyantlarda özel karakterleri düzelt. Kapıda ödeme alanını pasife ederek bu aktarımı başlatıyorum. Ayrıyetten ürün adı güncellemesini aktif, ürün durum güncellemesini de aktif ya da pasif kendi tercihinize göre ayarlıyorsunuz. Kar oranları alanından hızlı ya da özel tablodan kar oranlarımı ayarlıyorum. Ürün filtreleme alanından filtrelemelerimi ayarlıyorum. Eşleştirme alanını da açıyorum. Dosyanın okumasını bekliyorum. Dosya okunduktan sonra eşleştirme sayfasında eşleştirme nasıl yapılır bundan bahsedeceğim. Ürün kodu alanını product code olarak, barkod alanını barkod olarak, ürün adı alanını name yani name olarak yazan alan olarak, marka değerini benim markamı yani i-Tedarik markasını kullanacaksanız eğer brand, kendi markanızı kullanacaksanız sabit değer tanımlı olarak ben bizim markamızı kullanacağım brand'ı. Bu ana kategori ve üst kategori alanı boş. Kategori alanına da kategori alanını seçiyorum. Piyasa fiyat alanı boş. K D V alanı tax dediğimiz vergilendirme diliminden bahsediyorum. Price diyorum fiyat alanına. Bunu belirtmek isterim. Fiyat alanımız price'tır. Bunu altını çizerek belirtiyorum. Para birimi currency, desi desi, quantity stock, imaj değerlerini sırasıyla giriyorum. Görseli takip ederek aynı işlemleri sizler de gerçekleştirebilirsiniz. Aşağı doğru inip içerik alanını da detail diyerek işlemi bitiriyorum. Bu açıklama bu arada içerik alanı. Şöyle tekrardan bu alanı sizlere göstereyim.
Zaten bu alandaki değerleri aynen, e, X M L etiket rehberi alanında görebilirsiniz. Sitemizde bulunuyor. Kaydediyorum. Ardından karşıma kategoriler çıkacak. Şimdi bu kategorilerde de sitedeki kategorilerle eşleştir, kaynaktan aktar ya da kategoriler aktarma seçeneği var ve ayrıştırma alanı var. Öncelikle kategorileri fark ettiyseniz üç tane büyüktür işareti ayrıştırıyor. Bu ayrıştırmaları buraya ekledim. Ardından bir tümünü aktif yaptım. Sonra kapandı, tekrar açtım. Şimdi ben istiyorsam eğer benim sitemdeki herhangi bir kategoriyle i-Tedarik'in bu kategorisindeki ürünler eşleşsin ve benim kategorime gelsin istiyorsam site kategori ağacımıza bunu yazıyoruz. Telefon tutucu. Bakın araç içi telefon tutucu bende zaten var olan bir kategori. Bunu yazdım. Bir daha kategori sayısını arttırmama gerek yok. Eğer diyorsam ki ben kategorilerin kaynaktan aktarılmasını istiyorum. Bu alanı boş bırakıyorum. Aktarımı başlatıyorum. Direkt sol tarafta yazan kategoriler direkt aktarıma başlar. Ben istediğim için bunu araç içi telefon tutucu kategorisiyle eşleştirmeyi eşleştiriyorum ve buradaki sitedeki kategorilere eşleştir diyorum. Bu işlemi tamamladıktan sonra kaydet diyorum. Marka filtreleme alanında benim markamla yükleneceği için ürünler, yani EcoPort markasıyla yükleneceği için, e, bu gözüküyor. Kaydet diyorum aktif yapıp. Kar oranlarımı girdim. Ürün filtrelemelerime minimum bir T L'lik ürünler, minimum beş stokluk ürünleri yükle. Maksimum fiyatı olarak da atıyorum kırk bin liranın üstündeki ürünleri, alış fiyatım olan ürünleri alma. Stoğu yüzün üzerinde olan ürünleri de alma. Böyle bir ayar yapabilirsiniz. İşte başlık, marka, ön detay, yasaklı kelimeleri silmek istiyorsanız buradan değiştirilecek içeriklere girebilirsiniz. Örnek veriyorum ki ürünlerde i-Tedarik ismi geçiyorsa bunu sil diyorum. Bulanı boş bırakıyorum. İ-Tedarik içeriklerini siler. Ürünlerin tamamının başına markamın ismini eklemek istiyorum. Ürün adı, yani işte örnek veriyorum iPhone on altı telefon kılıfı yerine marka iPhone on altı telefon kılıfı yazmasını istiyorsam buraya marka yazdığımda ürün adının başına buraya yazdığınız değeri girer. Gibi ayarlamaları yaptıktan sonra kar oranlarımı da gibi ayarlamalarımı yaptıktan sonra ürünleri aktar diyorum ve ürün aktarımını başlatmış oluyorum. Bizi izlediğiniz için teşekkür eder. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.